Merhaba sevgili dostlarım. Güzel bir pazar sabahından hepinize selam olsun. Bugün yeni bir videoyu daha YouTube kanalına eklemek istedim. Daha önceki videoları izlediğiniz ve bana destek olduğunuz için öncelikle hepinize çok teşekkür ederim. Bugün gene bana çokça sorulan ve merak edilen konulardan birisini size anlatmak istiyorum. Ee, daha önce birkaç kere bunun programını yaptık. Ancak bugün biraz daha özet geçerek şu Göbeklitepe ve burada ne oluyor ve yeni dünya düzeninde bu Göbeklitepe'nin ne önemi var, size bundan bahsetmek istiyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için öncelikle hepinize bir kez daha teşekkür ederim. Şimdi biz e, Göbeklitepe'yi tarihin yeniden yazıldığı yer olarak adlandırıyoruz, insanlık tarihinin. Ancak burada e, şunu devreye sokmak gerekiyor. Burada bir ikilemle karşı karşıyayız. Acaba Göbeklitepe insanlar tarafından gelecek nesillere e, bir işaret olarak yapılan bir mabet, bir tapınak veya bir yapı mı? E, kimi zaman da bunun işte bir Stargate olduğunu veya işte yıldızlara işaret olduğunu e, söylediğimiz görüşler oldu. Ve bunu e, ispatlamak için de bir takım çalışmaları anlattık sizlere. E, acaba bu gerçekten böyle mi? Yoksa aslında Göbeklitepe uzaylıların uzaylılara bıraktığı bir işaret mi? Şimdi bunu neden söyledim? İsterseniz kısaca bir basit detaylandıralım olayı. Çok da uzatmayacağım videoyu ki rahat anlaşılabilsin, özet bilgi olsun diye. Öncelikle şunu bir düşünmek lazım. Göbeklitepe baktığımızda jeolojik olarak ve arkeolojik olarak de bakıldığında yaklaşık on dört tane birbirine benzer tapınağın üst üste yapılmış hali ve bunların en üstünde olan da şu an bizim kazılarla bulduğumuz alan. Buradaki taşların yapısına baktığımızda normal şartlarda o bölgede olmayan taşların buraya büyük emek sarf edilerek getirilmiş olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu tepe o bölgedeki diğer tepelerden farklı olarak daha çok e, kireç taşı yapısında e, kalkavit adını verdiğimiz bir e, taşla kaya, yani yarı kaya yarı yumuşak kaya arasında e, bir madde oluyor. Esasında bu o coğrafyaya da biraz aykırı bir yapı. Bulunduğu tepe de aynı şekilde. Hani oluşmuş, oluşturulma şekli açısından. Ve dediğim gibi bunun üzerinde üstü örtülmüş yaklaşık on dört tane Göbeklitepe gibi tapınak bulunuyor. Ve bunlardan En üstte olanını biz e, işte zaman içinde bularak, ki bu daha önceden bulunmuş bir yapı esasında, ancak kazı işlem, işlemleri işte bu Alman profesörün de e, desteğiyle başlanmış ve günümüzde bu hale kadar çıkartılmış olan e, bir yapı. Ancak dediğim gibi daha öncesi de var. Zaten köylüler bu bölgeyi, o bölgede yaşayan köylüler bu bölgeyi biliyorlarmış ve hayvanlarını işte doğum yapamayan, kısırlaşmış hayvanlarını, hatta insanlar dahi bu bölgeye getirilip bir akşam bırakılıp işte buradaki enerjilerle dengelenmesi sağlanıyormuş. Şimdi Göbeklitepe'ye baktığımızda diğer işte böyle antik yapılarla karşılaştırdığımızda Stonehenge'den tutun da işte piramitlere kadar veya buna benzer işte insanın aklının almadığı yapılarla karşılaştırdığımızda bir kere tarih olarak sadece en üsttekinin değil alttakileri de düşündüğümüzde yaklaşık dört yüz beş yüz bin yıl öncesine en az gittiğini söyleyebiliriz. Tabii ki böyle bir iddiayı ortaya koymak delil ister. Bunun delilleri de yaklaşık on altı bin yıllık tarih süreçlerini göz önüne aldığımızda yaklaşık da on dört tanesini henüz keşfedebildiğimiz işte uzaydan NASA'nın teleskoplarıyla bakıldığında bir takım jeolojik uydularla bakıldığında, coğrafi, coğrafi konumları belirleyen uydularla bakıldığında bunlardan en az on dört tane olduğu ama daha derinlerinde ne olduğu tam olarak bilinmiyor. Ve on dördü on altı ile çarptığımızda, on altı bin ile çarptığımızda zaten karşımıza oldukça yüklü bir rakam çıkacak. Bu dünyada bilinen e, Sphinx dışındaki bütün yapılardan daha yaşlı olduğunu ve daha antik olduğunu gösteriyor bu bölgenin. Ve e, burasının için ben daha önceki programlarda da sizlere Anunnakilerin ilk iniş alanı demiştim. Dünyaya ilk iniş alanları işte Urfa, e, Yeni Ur şehri ve Ur'da esasında Sümer dilinde ve onlara da Anunnakilerin bu işte Sümer tabletlerinden gelen bir yapı. Aslında kelimenin daha da kökenleri derinde olduğunu düşünüyoruz. Ve bu şekilde bakıldığında zaten aslında uzaylıların uzaylılar için bırakmış olduğu bir e, yapı olduğunu düşünüyoruz. Peki bu yapı nedir? Ne değildir onu söyleyelim. Bir kere insanlar tarafından yapılmış olan bir tapınak, işte tanrılara kurban verilen bir tapınak veya sunak değildir. Öyle olsaydı zaten üstünün kapalı olması gerekirdi. Öyle olsaydı diğer yapılarda olduğu gibi, insanlar tarafından yapılmış olan yapılarda olduğu gibi ya Orion'u ya Sirius'e doğru <clears throat> bir sembolizmasının olması gerekirdi. Ancak buraya baktığınızda bu sembolizmanın e, Kuğu takım yıldızın arka kısmına doğru olduğu gözüküyor. Yani hedeflenen kısmın orası olduğu gözüküyor. Tabii bu en son yapılan şehir bundan yaklaşık on dört bin, yani bu tapınak on dört bin yıl öncesine dayanıyorsa on dört bin yıl önceki gök düzenine göre de düşünmek ayrıca bir e, lokasyonu değiştirecek gibi gözüken bir yapı.
Şimdi burası dediğim gibi e, bilimsel olarak çok iyi incelenmeli. Çünkü e, öncelikle dünyada enerjiyi ölçen cihazlar var. E, işte manyetizmayı ve enerjiyi ölçen artık teknolojik olarak bu kadar ilerledik. Çeşitli fotoğraf makineleriyle bile piramitlerin üzerinde oraya akan enerji tayfını ve rengini görebiliyorsunuz. İnsan gözünün göremediği yapıları çünkü bunlar görüyorlar. İşte bu şekilde Göbekli Tepe'ye de baktığımızda e, Göbekli Tepe'nin üzerinde bir enerji tayfının ve buradan çıkan bir enerjinin olduğunu e, net bir şekilde görebiliyoruz bu fotoğrafçılıklar. Bunun örnekleri alındı ancak nedense saklanıyor. Neden yayınlanmadı onu da bilmiyorum. Sanırım bu enerji tayfının farklı olmasından, normal diğer tapınaklarda alınan tayflardan biraz daha farklı olmasından kaynaklı olabilir. Göbekli Tepe'nin yan tarafında küçük bir tepe daha var. Orada bir o tepenin üstünde tek bir ağaç ve o ağacın çevresinde de bizim hani günümüzde dediğimiz yatır dediğimiz anlamda üç tane mezarlık bulunuyor. Bu mezarlıkların da işte takım rivayetler var ne olduğu konusunda. Ancak dediğim gibi özellikle o ağacın altında oradaki köylülerin söylediği işte e, süt vermeyen, işte kısırlaşmış hayvanlar gibi şeyleri götürdüğünüzde veya sağlığı bozulmuş hayvanları götürdüğünüzde orada sağlıklarına kavuştukları söylenir. Göbeklitepe'nin olduğu alan esasında uzaylıların dünyaya inmek için kullandıkları bir alan arkadaşlar. Bunu neden söylüyorum? Oradaki enerji esasında foton enerjisiyle en uyumlu olan yapı ve bununla en uyumlu olan e, gezegen sistemi veya yapı da bize en yakın olanı Sirius takım yıldızını gösteriyor. Sirius takım yıldızı da aslında Türklerin tarihi kökenlerinin veya Türklerin atalarının esasında dünyaya geldiği alan olarak düşünülebilir. Önce Ay'a, oradan da dünyaya geldikleri rivayet ediliyor. Bununla ilgili zaten ayrı bir video yapmak lazım ama kısacık içinde bahsedeyim. Hatta bizim Ergenekon destanımız da Türklerin dünyaya inişini ve dünyada işte ilk imparatorlukları kuruşunu anlatır. Ve bu yapıda işte Sirius'tan önce Ay'a gelmeleri, Ay'da bir süre kaldıktan sonraki onlara Göktürkler denir. Sonra oradan dünyaya inmeleri ve burada Hun Türkleri, yani Birleşmiş Türk boylarının on iki Türk boyunun bir araya gelerek oluşturmuş oldukları ilk imparatorluğu temsil ediyor. Bu bizim atalarımızdan gelen, destanlarımızdan gelen ve yorumlandığında ortaya çıkan yapı. Ve ilk işte dünyaya indiklerinde, indikleri yerde benim tahminime göre Göbekli Tepe ve buraya ilk indiklerinde karşılaştıkları şey ve Ay'a baktıklarında, geldikleri yere baktıklarında O gün e, kızıl bir dolunayın olması söz konusu. E, şimdi ayın yuvarlaklığını ve kızıllığını düşündüğümüzde bunu kızıl elmaya benzetmişler. Kızıl elma her zaman hedef olmuş. Esasında atalarının yurdu anlamına gelen bir hedef olmuş ve Türkler her zaman kızıl elmayı yurtlarına giden amaç olarak ortaya koymuşlar tarihin derinliklerinde. Kızıl elma e, anlatım aslında buradan geliyor. İşte bütün bunları anlattığım, anlatmamın temel nedeni Göbeklitepe enerjisi olarak bir takım uzay gemilerinin dünyaya en rahat inebilecekleri ve foton enerjisini kullanarak e, kısa, çok büyük olmayan, hani devasa uzay gemilerini getirecek değil de e, bir takım e, moleküler transportation dediğimiz, yani e, nano seviyede veya moleküler seviyede e, iletimi sağlayabilen ve işte aslında bizim bildiğimiz basit Stargate olarak da adlandırabileceğimiz, yıldız geçidi olarak da adlandırabileceğimiz gezegenler arası bir geçiş sisteminde sembolü. Bunun için e, bununla ilgili yapılan araştırmalarda dünyada hiçbir enerji kaynağının buna yetmeyeceği söyleniyor. Evet, dünyada yetmez ama uzaydan gelen foton ışığını, foton ışınımını ve foton enerjisini düşünürsek bunu çok rahatlıkla başarabilecek bir enerji seviyesinin olduğunu da söyleyebiliriz. Ve bu foton ışınımında dünyada en çok ölçüldüğünde ortaya çıkan ancak saklanan e, Göbeklitepe bölgesi olduğunu düşünürsek e, anlaşılıyor ki bizim first contact dediğimiz, toplu first contact dediğimiz, yani ilk temas ama e, sadece işte devletlerin değil de tüm dünyanın karşılaşabileceği ilk temasın bu bölgeden, yani Anadolu topraklarından yapılacağı ve e, <clears throat> bizim de işte o şeyle, e, galaktik aileyle veya atalarımızla buluşma anımızın buradan olacağını söyleyebiliriz. Ve bu bölgede özellikle Yan Tepesi'nden itibaren yaklaşık Harran Ovası'nda ve bu bölgede yaklaşık üç dört tane e, Stargate'in ve bunlarla birlikte bu bizim Agartha diye adlandırdığımız uygarlığa kapı olan e, manyetik kapıların olduğunu e, düşünüyoruz ve bunların yerlerini de kısmen biliyoruz. E, bu bölge o kadar özel ki mesela yakın çevresine de baktığımızda Elbap'tan tutun da Tarsus'a kadar, Mardin'e kadar bütün bu bölge e, son derece enerjetik bir yapıya sahip. Hatta e, Hazreti Musa'nın ahit sandığının ilk korunduğu yerinde işte bu Tarsus kazısında e, olan yer olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü burada saklanabilme potansiyeli daha yüksekti. Ve daha sonra işte Bu Tarsus kazıları sonucunda e, sadece anlattığımız işte onu koruyan bir e, çakal kafalı işte bir sembolizma heykel dışında burada bir takım e, göksel bir geminin bulunmasından tutun da, çünkü bu da gayet doğal, onlar için o anda en kutsal şeylerden bir tanesi ve bunu da buraya getirmişler. Aynı şekilde Ahit Sandığı'nın da burada belli bir, belli bir süre bulunması ve daha sonra onun Ayasofya'ya götürülmesi söz konusu. E, zaten özellikle e, sandığı biz götürdükten sonra e, gizli bir şekilde bizim istihbaratımız ve Kadim Türk Teşkilatımız, Kadim Türk Devletimiz bunu aldıktan sonra oradaki kazılara, göstermek kazılara daha çok önem verildiğinde o bölgeye e, Amerika'sı, Rusya'sı ve e, diğer birçok işte devletin, özellikle İsrail'in Mossad'ının geldiğini, ancak aslında bunun bir aldatmacı olduğunu, çünkü zaten o ana kadar çıkarılıp e, götürüldüğünü söyleyebiliriz. Ve e, Ayasofya'nın da altında. E, şimdi orada önemli bir şey var. Bu dünya yapısına baktığımızda, hani ben size hep Illuminati anlatırken bunlar dergilerle veya başka şeylerle birbirleriyle haberleşirler diyordum ya, bir takım sembolleri kullanarak. E, karşılarında olan e, yapı da tabii ki Kadim Türk Teşkilatı ve e, o Gökkurt yapısı veya Hun Türk yapısı aynı şekilde e, karşı sembolizmaları da kullanır. Bunlar birbirine karşı yapılan gövde gösterisi ve gücün kimde olduğunu anlatan e, bir karşılaşma, bir mücadele gibi düşünün. Ve işte geçenlerde bir programda da izledim, orada da anlattılar. E, bu son Ayasofya'nın açılışında Ahit Sandığı'nın Ayasofya'nın üzerinde belirmesi de esasında Vatikan'a, esasında işte İsrail'e e, anlatılmış olan en büyük e, bir sembolizma sistemi. Ama bunun dediğim gibi tarih içinde yaklaşık iki bin yıl boyunca korunmasını sağlayan, e, hem işte İsrail'in vaat edilmiş topraklarında olarak adlandırdığı bu bölgeyi, hem de işte Amerika'nın, Rusya'nın ve diğer devletlerin, Vatikan'da dahil olmak üzere, Illuminati dahil olmak üzere bunlardan koruyan alan esasında e, günümüzde foton ışınımıyla, foton enerjisiyle enerjisinin örtüldüğü, gizlendiği, nemes olduğu e, Göbeklitepe sayesinde. O Göbeklitepe dediğim gibi bir enerji merkezi arkadaşlar. Enerjinin dünyaya indiği temel merkezlerden ve o çevresindeki bütün bölgeyi de Mezopotamya bölgesini enerjilendirerek bu bölgeyi negatif etkiden veya Lucifer'in etkisinden e, koruması söz konusu. O yüzden Göbeklitepe'yi incelerken bu şekilde incelememiz gerekiyor ve bu enerjiyi negatif kanalı yönlendirmek için işte Göbeklitepe'de bir ayin yapıldı ama olmadı. Buna benzer ayinler e, Türkiye'nin birçok yerinde, işte Zerzevan Kalesi'nde, Şirince'de, ki Şirince en son işte Papa'nın gizlice gelmesi de bunların işareti. Ee, özetinde şunu söyleyebilirim. Bu bölge uzaylıların ilk temasta kullanacakları alan Göbeklitepe. Çünkü buranın enerjisi uzaylı gemilerin ve uzaylı varlıkların e, transport yani iletişimini veya dünyaya gelişini kolaylaştıran bir enerjisi olarak bir. İkincisi, e, buranın enerjisi tarih boyunca kutsal sayılmış ve bu sayede e, işte kutsal ahit sandığı da korunmuş ve bu da şu anda elimizde. E, ve buraya işte e, teker teker gelen uzay gemilerinin içinde en çok e, esas uzay temasın olduğu bölge, hani gizli temasların olduğu bölge olarak da düşünebiliriz. Ve hatta burada düşen bir uzay gemisinin işte Tarsus'taki kazılarda bulunması, çünkü onun kutsal saymaları ve daha sonra bir üste kaldırarak orada incelenmesi, yani bizim kendi elli birinci bölgemiz gibi bir şeyin oluşması söz konusu. Burada Türk devleti tabii ki e, ne kadar üst düzey bir devlet olduğunu, bakın hükümetlerden bahsetmiyorum, devlet dediğimiz zaman e, en az iki bin yıllık ama bilinen beş bin yıllık bir e, yapıdan bahsediyorum. E, bu karanlık e, Illuminat veya Lucifer güçlerinin karşısındaki aydınlık güçten bahsediyorum arkadaşlar. E, o yüzden dediğim gibi ay ve yıldız bizim bayrağımızın sembolü ama işte yerdeki şehit kanlarına yansımış ay ve yıldız sembolizması değil de aslında bayrağımızdaki sembol bile bizi dünyanın neden sevmediğinin bir sem- işareti. Çünkü e, Türkler devlet kuran, e, uygarlık getiren ve huzur getiren anlamında dünyada ve tabii ki bundan hoşlanmayan bir Illuminat ve bir Lucifer çetesi söz konusu. Bizim bayrağımızdaki o semboller de Sirius takım yıldızıyla işte ilk olarak Ay'a gelen e, Göktürkleri temsil ediyor. NASA'nın e, Ay projesinin zaten askıya alınmasının diğer temel faktörlerinden bir tanesi de bu ama artık çok da gizlenebilecek gibi değil bu durum. E, yavaş yavaş özellikle işte bazı e, tarihler veriliyor, mesela iki bin yirmi üç gibi. Bunlar hükümetlerle veya şeylerle alakalı değil de işte bir takım siyasi görüşlerle alakalı değil ama iki bin yirmi üç özellikle birçok şeyin değişeceği bir dönem gibi. Zaten üçüncü Dünya Savaşı olarak adlandırabileceğimiz yapının da iki bin yirmi iki ile iki bin yirmi beş arası daha yoğunluklu olacağını düşünürsek, hani en azından bunun görünen kısmının diyelim artacağını düşünürsek çok önemli zamanlara giriyoruz ama bizim ülkemizde veya Türklerin elinde de bu zamanları geçirecek çok kuvvetli doneler var arkadaşlar. Elimiz çok güçlü. Dünyada aslında Hristiyanlığı bitirebilecek bir Barnabas İncil'i ve Museviliği bitirebilecek bir eski ahit sandığının bulunduğunu söyleyebiliriz ve bunu kullanmayabilecek şekilde Agartha destekli bir e, Turan felsefesi ve işte Kızılelma felsefesinde bizlerde olduğunu düşünürsek e, şu önümüzdeki beş yıl çok enteresan geçecek gibi gözüküyor. E, Göbeklitepe'yi birçok şeyle birleştirerek anlattım sizlere. Umarım faydası olmuştur. Oraya bir de bu açıdan bakmak lazım. Ee, özellikle o yanındaki tepe arkadaşlar. Oraya yakın zamanda gitmeyi planlıyorum. Gittiğimde oradan size e, bir canlı yayın yapmaya çalışacağım. Orada da o enerji alanını e, gösterip hatta birlikte hep birlikte bir meditasyon da yaparız. Bunu Instagram'dan duyururum size. E, güzel çalışmasını da yaparız arkadaşlar. Beni sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolara gösterdiğiniz ilgi için de teşekkür ederim. Biliyorsunuz bizim projemiz buranın geliriyle sokak hayvanlarına destek olmak. Bu konuda e, hepinize tekrar bir kez daha teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hepiniz benim güzel ailemsiniz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun dostlarım.